Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kitap yorumuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Squid Game popüler bir dizi haline geldi. Ve popüler bir diziden esinlenerek yazıldığı için kitap arkadaşlar, dizisiyle şöyle kıyaslayabilirim. Hem dizisi güzel, böyle dizisi sarıyor. İkinci sezonu çekiliyor şu anda Squid Game'in. Kitabı da aynı şekilde dizisi gibi sizi böyle sarıyor. Okudukça okuyasınız geliyor arkadaşlar kitabı. Bir günde bitirebilirsiniz rahatlıkla. Kitabımız yaklaşık on beş bölümden oluşuyor arkadaşlar. Giriş kısmında dizinin popülerliğinden bahsediliyor. Sonraki kısımda dizideki bölümlerden tek tek bahsediliyor. Hangi bölümde hangi olaylar oldu, hangi oyunu oynadılar. Kitapta enteresan bulduğum bölüm ise arkadaşlar, kitapta alt metin kutucukları var. Yani size şöyle anlatabilirim. Ön okuma kitapçıkları oluyor bazı kitapta biliyorsunuz. Onun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki bölümde ise arkadaşlar dizinin popüler olduğu tarih yer alıyor. Ne zaman senaryosu yazılmış, dizi ne zaman dijitale çıkma kararı almış bir kısım var arkadaşlar. Bu kısımda da oyuncuların isimleri yer alıyor. Ne zaman doğdular, memleketi nere, baya baya uzunca her şeyi kitaba eklemişler arkadaşlar. Kitabı şöyle ortadan ikiye bölecek olursam arkadaşlar, yüzde ellisi zaten bizim dizide izlediklerimiz ve olaya hakim olduğumuz kısımlar. yüzde birlik kısma gelmek istiyorum. Ön okuma kitapçığı gibi düşünün dediğim alt metin kutucuğu arkadaşlar. Ve en önemlisi yüzde kırk dokuzluk bölüme gelmek istiyorum. Böyle diziyi araştırmak istiyorsanız ve dizi nasıl senaryoları yazıldı, hangi tarihte popüler oldu, bunların hepsi zaten internette var arkadaşlar. Ve internettekilerin aynısını bu kitaba eklemişler diyebilirim. Çünkü gerçekten öyle. Zaten internette Squid Game hakkında bilgiler yazsanız zaten bu kitaptaki bilgilerin aynısı zaten internette de çıkar karşımıza. Bu kitabın e, bir tık altında kaldı beklentilerim. Çünkü ben bu diziyle kıyaslarız, diziyle aynı şeyler içeriyor diye düşünüyordum arkadaşlar. Fakat beklentilerim bir tık altında kalıyor. Ama gerçekten dizi gibi kitabı da çok güzel, böyle aman aman kötü diyemem kitaba. En güzel örnekleri gördüm arkadaşlar. En güzel örneklerden bir tanesi La Casa de Papel Kaçış Kitabı Profesörün Akıl Oyunları'ydı. Alelade bir hikaye kitabı değildi bu kitap gibi. Bulmacadan oluşuyordu. Sayfaları karışık verilmişti. En azından böyle hem okuyorsunuz, okuduğunuz gibi o bulmacaları çözüyorsunuz La Casa de Papel'de. Keşke Squid Game'in kitabı da La Casa de Papel Kaçış Kitabı, Profesörün Akıl Oyunları gibi keşke Squid Game de bir bulmaca kitabı olsaydı diye düşündüm ben arkadaşlar. Ama bu tür bulmaca kitapları ne zaman çıkar bilmiyorum. Çıkarsa almayı düşünüyorum. Onların da bir ince incelemesi, kitap yorumu gelir arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemediyseniz yanlış çıkan diğer videoya tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağı yorum yapmayı, videomu beğenmeyi